Düğünlerde genelde bir gram ya da yarım gram altın takıyorduk ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın getirdiği yeni düzenlemeyle birlikte bir gram altından daha düşük olan altınlar tarihe karışıyor.
Gram altınlarda bazı ebatlarında ve gramlarında düzenleme getirilmiş oldu. Bu düzenlemeyle birlikte bir gram altındaki, yani yarım gram, çeyrek gram dediğimiz altınların basılmayacak olması, sadece bir gram ve üzeri, üzerinin de yüz grama kadar basılacak olması e, tabii ki esnafı birazcık rahatlatmış oldu.
Uzmanlar bu düzenlemenin altın piyasasını bir nebze de olsa rahatlatacağını söyledi.
Çeşitin fazla olması, sıfır elli, sıfır yirmi beş gramların e, alımın satımının e, daha zor olmasıyla birlikte ve basımının zor olmasıyla birlikte kuyumcu esnafına e, biraz daha rahatlık getirmiş oldu. Bundan sonrası ne olacak denirse şöyle ki, gram altınlarda hepsinin dikdörtgen şeklinde olacak olması ve e, tek bir standarda bindirilmiş olması esnaf açısından e, çok daha rahat ve çok daha güzel olmasına e, sebebiyet verdi.
Düşen döviz kuruyla birlikte yatırım yapacak olan vatandaşlara da tavsiyeler var.
Ons altın bin dokuz yüz otuz liradan seyrediyor. yirmi dört ayar altınımız bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz otuz, çeyrek lira iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz kırk, ata lira da on iki bin liradan işlem görüyor. Döviz fiyatlarında dolar yirmi yedi sıfır beş yirmi yedi on beş, Euro da yirmi dokuz altmış beş yirmi dokuz yetmiş beşten işlem görüyor. Bu düşüşleri alım olarak değerlendirmelerini, altının bu fiyatlarının ucuz olduğunu söyleyebiliriz. İleriki günlerde altın fiyatlarının daha yukarılara tırmanacağını rahatlıkla söylemek mümkün. O bakımdan bizim yatırımcılara önerimiz bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmeleri.